Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küp ve yani böyle iç içe geçen küpler oynayacağız. Ve bu benim yaptığım Geldik Gele Oyun Çöplüğüne serisinden bir çöp oyun daha. Yani bu Geldik Gele Oyun Çöplüğü'nden bir oyun. Bizim amacımız buralara gitmek ve biz böyle bölünebiliyoruz. Ve double jump, double jump yapabiliyoruz. Böyle. Bu ikinci level. Şimdi böyle geçelim. Aa, mega küpümüz var. bir, iki, üç. üçe bölünüyoruz artık. Aha. Şöyle geçersek. Şöyle. Dan dan dan. Tamam, basit buralar. Ulan beş mi? Ne ara beşe geldik lan? Hemen şöyle atla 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 atla. Boş geçmeden. Oha, mega ciga ciga küp olduk. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ya bir, iki, üç, dört. Tamam, hadi ulaştırdık. Buna göre bunlar tuzak. Bunları değersek çünkü buradan geçemiyoruz. Buradan da ölüyoruz. Şöyle böyle böyle ne yapacağız abicim? <clears throat> Arkadaşlar şimdi buraya ben bir anlayamadım. Bir dakika. Ne alacağız? Bunun kadar zıplıyor mu? Şöyle hemen yapsak. Yok. Bir tane hint, <laughs> bir tane yardım alalım. Bakalım.
Kızım doğduktan sonra işe nasıl geri döneceğimi çok düşündüm.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Neyse boş ver. Şimdi arkadaşlar biz bunu bulmalıyız. Bu sanırım bize ipucu mu verecek? Ne verecek? Anlamadım. Yardım mardım diyordu.
Ha, nasıl yapıl yapılacağını gösteriyor. He, bırakacakmışız onu oraya. Benim aklıma hiç gelmiyordu. Zıbap, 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 zıbap. Devam ki. Gidemiyoruz ki. Ha tamam, böyle geçebildim. Şurada, şurada ne var? Burada buraya nasıl gideceğiz? Şimdi ben bunu Aa bir dakika. Oyunun bug'ını buldum. Ya üf, şuradan da atlıyorum hep. Bekle şimdi. Attım valla. Aşağı attım. Ezvin. Aa, düğmeli lazerlere mi geldik? Tam bırak. Bırak onu. Şunu al. Hadi ya, geçemiyorum oradan. Dur. Lan dur. Kasıyor oyun. Heh. Oyun biraz kastı az önce. Geçtik. Tamam. Oha, kaç tane düğme koydun ama ya. Ben böyle koysam buradan çıkamıyorum. Bu bana lazım. Oraya da çıkamıyorum. Demek ki oraya koymayacağız. Klon gibi bir şey bu. Buraya mı gideceğim? Bir dakika. Şunu aldım. Şu öbür bana ekstra klon lazım. Şöyle hemen atlayayım. Tamam, bir tane daha aldım. Bunu da bırakacağız. Bunu ikisinin ortasına bırakacağız ve sonra geçeceğiz. onuncu oyun. Ay oyun demişim. Bölüm. Hadi. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. A. Şöyle çıkalım. Hızlı.
Tamam. O. Evet de buradan nasıl geçeceğiz? Oha lan. Full zıplayınca oyun zaten geçirtti. Biz buradayız. Bana klon da lazım. Şöyle bir tane eş çerez mayonez alalım. Bir dakika. Ben şimdi bırakırsam bunu buraya. Onda oradan çıkamam işte, zor olduk. Oradan da çıkamıyorum ama. Çıkabiliyormuşum. Lan. Şimdi biz ne yapacağız burada? Buraya bir tane ne atacağız? Klon atacağız. Ama üsttekini de getirmeyi unutuyoruz ya. Abicim bak tamam. Hadi. Tamam hadi o da orada dursun. O klonu oraya attık. Bu klonu ne yapacağız? Ama ben buraya düştüm ama şimdi de ya. Tam seri. Tamam oraya da atabiliriz. Sıkıntı yok. Oraya basar. Şöyle. Ya. Ezvin. Oha. Ne yapacağız lan biz burada? Abi ben buradan böyle mi çıkacağım? Evet de bana bu lazım. Heh tamam buradan çıkabiliriz. Hmm. Bunu buradan atsak. Bunu alsak buradan.
Şöyle tamam. Buradan geçersek süper. Al şunu geri. Tamam. Birinci yeri açtım. Şu öbür büyük kutuyla bir şeyim yok. Bunu ben ne yapacağım? Öldük.
Yves Rocher'den her cilt ihtiyacına özel bir çözüm. Yeni Dermobotanik Serum ailesi.
Proje istemiyorum.
Yves Rocher.
Ben burayı nasıl yapacağım anlamadım. Bekle, help alalım. Arkadaşlar reklam gelene kadar
Bu cuma değil de.
ben bu ışığı açayım. Oy. Gündüz oldu ya. Uh. İlk bunu açacağız. Onu orada bırakıp onu oraya atacağız. İkisini de buraya böyle götürecekmişiz. Bunu alacakmışız. Oha. Hepsini götürmemizi istiyor. Yok artık. Gerçekten yok artık. Bu kadar da zor bir bölüm olamaz. Burada bıraktı klonunu. Allah. Burada bıraktı klonunu. Ben şurada bırakayım. Ya of. Birleşme. Ben bunu geri alayım. Buraya getireyim. Öbürünü alayım. Sonra bunu alayım. Sonra bunu da atayım. Sonra bir dakika bekle. Bunları böyle götüreceğiz.
Hemen. Ya benim bu kadar uğraştırmasan abicim. Hadi yeter, gidelim. Bu ne? E bu kırıldı. E kanka bu kırılı. Burada ölmekten başka bir şey yapılabilir değil ki. Şunu kırayım. Ama ne yapacağımı anladım. M. M. Ha anladım, evet. Oyunun bug'ını yapacağız. Oraya peki ben nasıl çıkacağım? Ben oraya nasıl çıkacağım abi? Ben de oraya çıkamıyorum. Hadi ya. Oha lan bu kalabiliyormuş burada. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Mi yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Ha bekle, anladım anladım. Bunları kırmamamız gerekiyordu. Şimdi ben ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Ama neyse arkadaşlar. Bunu da sonra yaparız. Hatta şimdi yapalım, bekle. Ben bunu şimdi geçeceğim. Ve geçtim. Ve arkadaşlar bu on dörde kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayınız. İsterseniz geldik gele oyun çöplüğüne devam ederiz. İsterseniz bu oyuna devam ederiz. Ve like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve beni elli abone yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay.